Bodrum'da Gezi Parkı eylemlerinin yıl dönümünde basın açıklaması yapıldı. Gezi olayları sırasında hayatını kaybeden vatandaşlar anılırken Gezi davası tutuklularının mektupları okundu. İskele Meydanı'nda bir araya gelen siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle vatandaşlar ellerinde dövizler taşıdılar, sloganlar attılar. Basın açıklamasında sık sık "Her yer Gezi, her yer direniş, birleşe birleşe kazanacağız" sloganları atıldı. Ayrıca Gezi Parkı davasında Silivri cezaevinde tutuklu bulunan Can Atalay ve Mücella Yapıcı'nın mesajları okundu. Grup adına basın açıklamasını okuyan Ayşe Düzkan şunları söyledi.
Abdullah Cömert, üç Haziran günü Antakya'nın Armutlu mahallesinde gaz fişeğiyle başından vurularak hayatını kaybetti. Abdullah yirmi iki yaşındaydı, unutmadık.
Unutmadık, unutmadık, unutmadık.
Ethem Sarısülük, on dört Haziran günü Ankara'da gerçek mermiyle başından vuruldu ve öldü. Adı Ankara Batıkent'te bir parka verildi. Mamak'ta adına bir kütüphane kuruldu. Ethem yirmi altı yaşındaydı. Unutmadık.
Unutmadık, unutmadık, unutmadık.
Ali İsmail Korkmaz iki Haziran günü Eskişehir'de gezi eylemlerine katıldığı için dövüldü, komaya girdi. otuz sekiz gün sonra on Temmuz'da öldü. Eskişehir'de heykeli dikildi, Kadıköy'de bir parka adı verildi, Niğde Kemerhisar'da adına bir hatıra ormanı kuruldu, Samandağ'da bir köprüye adı verildi. Ailesi adına bir vakıf kurdu. Hayranı olduğu ve hep canlı dinlemek istedi Pink Floyd'un İTÜ konserinde onun da fotoğrafı duvara yansıtıldı. Ali İsmail on dokuz yaşındaydı.
Unutmadık, unutmadık, unutmadık.
Grup eylem ve basın açıklamasının ardından meydanı sessizce terk etti.